Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün nefis mi nefis bir tarifim var. Ee, pideler ve ekmekler bundan sonra asla ve asla çöpe atılmayacak. Çok güzel değerlendiriyorum. Akşam iftarda kalan iki parça e, pidem var. dört adet yumurta, bir kase dolusu kaşar, tuz, pul biber ve biraz salam doğradım. Arzuya göre sade de yapabilirsiniz. Yumurtayı güzelce çırptım. İçerisine tuzu ve pul biberi ilave edip onları da tekrar güzelce çırpıyorum. Daha sonra içerisine kaşarı ilave edip onu da tekrar çırpıyorum. En sonunda ek-, doğramış olduğum ekmekleri de içerisine, e, ilave edip bir güzel harmanlıyorum. Pidelerin hiçbir yeri kuru kalmaması için iyice karıştırıyorum. Bir taraftan, e, tavaya biraz yağ koydum. E, doğramış olduğum salamları, e, biraz kızarttım. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum harcı ilave ettim ve orta ateşte pişirmeye devam ettim. E, bu malzemeyi bir kapak yardımıyla ters çevirip iki tarafını da güzelce kızarttım. E, sizin de görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir görüntü elde ettim. Tadı da gerçekten çok nefis oldu. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.